Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır ve umuyorum ki güzel bir gün geçirmiştir. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız arkadaşlar. Umuyorum ki size fayda getiren güzel bir açılım olsun. Bu açılımlarımı tamamıyla bu niyet ve enerjilerle yapıyorum değerli arkadaşlarım. Evet, isterseniz şöyle güzel bir olumlamayla başlayalım. Bakalım bugünkü olumlamamız ne gelecek? Beni seviyorum, ben kendimden özür diliyorum. Güvende olmayı, sevgiyi ve huzuru, her şeyi kolayca halletmeyi ve akışı artık yaşamımda kabul ediyorum. Allah'ın sevgisi ve yardımı benimle. Şimdi bu aslında artık bana ait olmayan negatif enerjileri tüm zerreleriyle kaynağına teslim ediyorum. Korkuyu şimdi sevgiye ve güce dönüştürüyorum. Benim hayatımı sevgi, mutluluk ve güç sarmalıyor. Özgürüm dedi arkadaşlar. Çok güzel. Özellikle şu son bölüm. Benim hayatımı sevgi, mutluluk ve güç sarmalıyor. Özgürüm. Bunu da yorumlar bölümüne dileyen, arzu eden arkadaşlarım tabii ki yazıp bu şekilde kodlayabilir. Peki aklınızdaki kişide gün sonunda neler kalmış bir bakalım mı arkadaşlar? Günün sonunda el ayak çekildiğinde, sessizlik hüküm sürdüğünde, iş ve güç bittiğinde belki de kendiyle baş başa kaldığında bu insan nasıl bir psikolojide? Buna bir bakalım. Evet, biraz böyle kıskanç enerjiler açığa çıktı arkadaşlar. Bu kişinin kendini yiyip bitirdiği kıskançlıkları var. Sizinle ilgili olabilir ya da bir iş ortamıysa iş ortamındaki insanları kıskanıyor olabilir. Ee, onlarla arasında bu tarz bir enerji hakim olabilir. Ve bu kişi anlık enerjilerde e, aslında sahip olduğu şeyleri başkalarıyla paylaşmak istemeyen bir arkadaşlar. E, sizi paylaşmak istemiyor olabilir. E, işini, gücünü, parasını, maddiyatını, e, belki zamanını, bunları paylaşmak istemiyor olabilir. E, ve biraz da bu kişinin üzerinde çevre, e, çevre etkisi çok fazla arkadaşlar. E, başkalarının sözleriyle çok fazla hareket ediyor olabilir. Başkalarının e, dolduruşuna çok fazla geliyor olabilir. Yani çok önemsiyor başkalarının fikirlerini. Ve bir kısmı için de başkalarının sahip olduğu şeyleri kıskanıyor olabilir. Sahip oldukları işte maddiyatı, sahip oldukları e, statüleri, sahip oldukları ikili ilişkileri kıskanıyor olabilir. Niye bende de bunların aynısı yok şeklinde de düşünüyor olabilir. Yani bir kısmı için de böyle bir etki söz konusu. Ama ne olursa olsun aklınızdaki kişi biraz böyle çevrenin dediğine kafayı takan, e, bu şekilde ilerleyen biri gibi gözüküyor.
Ya da kendi kendine şunu söylüyor olabilir. Çevrenin etkisi üzerimde çok fazla ama bunlara bu kadar takılmalı mıyım? Bunları bu kadar önemsemeli miyim? Ee, ya da bu kadar kıskanç enerjilerde olmalı mıyım şeklinde de kendi içinde bir hesaplaşma yapıyor olabilir arkadaşlar. Ve bu kişi biraz böyle göze geldiğini düşünüyor bu aralar. Ee, biraz böyle nazar ve yıldız düşüklüğünden bahsediyor burada. Bu durum onu gerçekten çok üzüyor. Ya çok göz önünde olan biri arkadaşlar ya da böyle göze çok hitap eden biri olabilir. Ya da bir e, üst pozisyonda çalışan biri olabilir. Çok ön planda aktif biri olabilir. Biraz bundan dolayı insanların dikkatini çektiğini, bunun da ona negatif enerji olarak döndüğünü söylüyor. Belki de aklınızdaki kişiyi de kıskananlar olabilir. Bakın tam tersi düşündüğümüzde yani bu kişinin de, e, bu kişi de bir kıskançlık olabilir evet bir kısmı için ama bir kısmı için de belki çalıştığı yerde arkadaşlarıyla arasında bir kıskançlık ve bu şekilde de negatif etkilere maruz kalma durumu da olmuş gibi gözüküyor bir kısmı için. Ee, ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi bazı şeyleri şu anda reddediyor. Şu anda bir şeyleri istemiyor. E, fakat bu gönüllü bir istememezlik değil, sanki şartların gerektirdiği bir durum gibi ve bu onda gerçekten bir ruhsal çöküntüye de sebep oluyor diyebilirim. Tabii ki bunun dışında başka etkenler de olabilir ruhsal çöküntü durumuyla alakalı ama burada özellikle bir şeyleri reddetmek, bazı konularda kendini engellemek, kendine sınır çizmek, geride tutmak durumundan kaynaklandığını söyledi. Bir kısmı için de tabii ki bu kişi reddedilmiş olabilir bazı konularla alakalı. E, iş konusu olabilir bu ya da bir insan tarafından reddedilmek olabilir, aile tarafından dışlanmak ya da yeni girdiği bir sosyal çevrede dışlanmak olabilir. Bu da onda bir ruhsal çöküntüye, bir gerginliğe, tedirginliğe sebep olmuş gibi gözüküyor. Kafa karışıklığı çok fazla, kendini çok yorgun hissediyor, çok yoğun çalışan biri olabilir arkadaşlar. Ee, bulunduğu yerde e, çok fazla sorumluluğu olan, çok fazla koşturan biri olabilir. Uzun saatler mesai yapan biri olabilir. E, bu da gerçekten onu çok yorgun hissediyor, çok bitkin bir şekilde e, ve bir kafa karışıklığı da var. Yani aklınızdaki kişi hem bedenen hem de ruhen gerçekten kendini çok yorgun hisseden biri. Sanki bir şeylere adapte olmaya çalışıyor ama bunu da çok fazla başaramıyor. Yani günün sonunda gerçekten de çok yorgun bir şekilde e, bulunduğu yerde sızıyor olabilir mesela yorgunluktan. Ve e, bu şekilde e, bunun dışında arkadaşlar bu kişi bir uyum ve denge istiyor fakat uyum ve denge konusunda etrafındaki insanların onun kadar istekli olmadığını düşünüyor. Yani diyor ki ben uyumlu davranıyorum, dengeli davranıyorum ya da böyle davranmak istiyorum ama bir türlü karşılık bulamıyorum diyor. Yani sanki bu kişi etrafında kendi dengini bulamıyor arkadaşlar. İkili ilişkilerde olabilir, iş çevresinde olabilir. Sanki böyle benim dengim yok gibisine konuşuyor. Yani diyor ki ben uyum ve denge arayan biriyim. Ama bir bakıyorum etrafımdaki insanlar huysuz, etrafımdaki insanlar hırçın ya da etrafımdaki insanlar ee, çok hırslı kişiler. Bunlar bana uymuyor diyor. Dolayısıyla kişi bu anlamda etrafıyla uyumlanamadığını söylüyor arkadaşlar.
E, bu da onu dalgın ve düşünceli bir hale getiriyor. Çok düşünceli, çok dalgın, bir şeyleri unutuyor olabilir. E, böyle bir dalgınlığı var. Fakat ne olursa olsun kendimi toparlayacağım diyor. Yani bir yandan da bu kişi zafer ve başarı odaklı bir insan arkadaşlar. Kolay kolay yenilgiyi kabullenmeyecek biri. Dolayısıyla da ne olursa olsun pes etme, pes etmek yok. Ben bu savaşı kazanacağım ya da bu sınavı vereceğim dediği bir durumu söz konusu. Evet, bu şekildeydi. Gün sonunda kişinin ruh hali böyleydi arkadaşlar. Peki sizinle ilgili bir bakalım. Acaba bu kişinin duyguları ne yöndeymiş? Yani sizinle ilgili bu gece neler düşünmüş, buna bir bakalım arkadaşlar. Ay, kartlar da durmuyor, tutamadım. <laughs> Gelin bakalım. Evet, bu gece sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Bu gece sizinle ilgili neler düşündü, neler hissetti? Bir bakalım. O değnek altılısı. Ee, biraz evvel kendi ruh halinde verdiği zafer kartını burada ilk kart olarak verdi arkadaşlar. Demek ki bu kişi sizinle ilgili de bir zafer kazandığını hissediyor ya da kazanmak istiyor. Ee, ikisinden biri. Bir bakalım tabii ki tam olarak nasıl bir tablo açığa çıkacak. Sizinle ilgili bu gece kendiyle baş başa kaldığında neler düşündü, neler hissetti diyoruz. Bir bakalım. Hmm. Evet. Sizinle ilgili arkadaşlar bir takım belirsizlikler var bu kişinin kafasında ve belki de aranızda bir takım belirsizlikler var. Şu anda kişi bunlarla mücadele ediyor. Bakın çok net bir şekilde çıktı. Ee, ya birbirinizden sakladığınız şeyler var, ya birbirinize tam anlamıyla açılmadığınız, ifade edemediğiniz durumlar var. Ya da böyle havada kalan, belirsiz kalan, bir türlü somuta indirgeyemediğiniz durumlar varsa arkadaşlar, kişi bundan bahsediyor gibi geldi bana ve şu anda diyor ki bu benim için bir karamsarlık. Bu birazcık kişiyi aşağı çeken bir durum. Bu kişinin psikolojisini bozan bir durum. Neden? Belirsizlikler var. Şu anda kendi içinde en fazla bunlarla çatışıyor arkadaşlar diyebilirim. Fakat bunları bitirmeye çalışıyor. Bakın hayır kartımı zaten burada çıkardı. Ben diyor bu çatışmaları ortadan kaldıracağım. Çünkü o benim ruh eşim diyor arkadaşlar. Bakın Soulmate kartımızı da verdi. Bu kişi sizin ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Belki de aradaki bu çatışmaların, bilinmeyen durumların, sonuca bağlayamadığınız her türlü durumun şu an sizin için gerekli bir durum olduğunu düşünüyor ve geçici bir durum olduğunu düşünüyor. Biliyorum bunlar geçecek. Evet, kafamı karıştıran, kendi içimde çelişkiye düştüğüm, belki onunla çatıştığım, onu çelişkiye düşün, düşürdüğüm durumlar var. Ama o benim ruh eşim ve ben her şeyimi onunla paylaşabilirim şeklinde düşünüyor sizinle ilgili arkadaşlar.
E, ve bu kişi şu anda sizden uzakta olabilir. Kupa sekizlisi. E, bir takım karamsarlıklardan ve burada bahsettiğim çatışmalar ve bilinmezlik durumlarından dolayı e, uzakta olabilir bu kişi. Fakat kesinlikle sizi düşünmeye devam ediyor arkadaşlar. Burada ani bir birleşme, yani aniden bir araya gelme teklifi kişiden gelebilir. Bu konuda istekli olduğunu söylüyor ve diyor ki her ne kadar uzakta bile olsam ben biliyorum ki o bende. Yani ben onu kazandım. Aslında ben onunla ilgili çok fazla zafer kazandım. Bizim aramızda kayıplar yok ya da bizim aramızda kayıplar olmasına ben müsaade etmeyeceğim. Çünkü ona ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Burada kişinin sizden beslendiği, ruhen olabilir, maneviyatla ilgili olabilir, e, sevgi anlamında olabilir, dostluk, arkadaşlık olabilir, kimisi için maddiyat olabilir, iş ortaklığı olabilir. Burada sizden beslendiği bir durum var. Dolayısıyla kişi buna ihtiyacı olduğunu ve sizin bu kişinin bu yönünü gerçekten tatmin eden, e, doyuma ulaşmasını sağlayan bir insan olduğunuzu düşünüyor. Dolayısıyla da diyor ki şu anda uzakta oluşum, kendi işime, gücüme bakışım e, ya da sana sırtımı dönmüş gibi oluşum aslında bir bitiş değil, bir uzaklık değil, bir soğukluk değil. Zaten her halükarda biz kazandık. Fakat şu anda benim kendi hayatımla ilgili bir şeyler yapmam gerekiyor diyor arkadaşlar. Yani bu kişinin şu anda kendi yaşamıyla ilgili henüz düzene sokamadığı, oturtamadığı durumları söz konusu. Ve bakın ay kartını iki kere üst üste verdi. Bir belirsizlik durumu hakim. Yani bu kişi gittiği yerde güvende olmayabilir. Gittiği yerde henüz o bölgeye, oraya alışamamış olabilir. Ailesiyle ilgili sorunları halledememiş olabilir. Ee, sizinle ilgili bir şeyleri belki kafasında oturtamadı ama oturtmaya çalışıyor, rayına sokmaya çalışıyor. Yani gündemi çok meşgul. Dolayısıyla da kişi e, bunlar var gündemimde ama bu senden uzak olmam, senden ayrı olduğum anlamına gelmiyor. E, zaten biz bir başarı kazandık, biz bir zafer kazandık. El birliğiyle bir arada olarak e, bir zafer kazandık diyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla burada kişi aslında bu ilişkinin kendisi için bir şans olduğunu düşünüyor. Bakın yıldız kartını vermiş. Yani öyle her zaman kolay kolay karşılaşılabilecek türde bir insan olmadığınızı, onun hayatını aslında e, tutkuları yönünde ilerleten, onun hayatına pek çok güzellik katan, e, cesareti, sevgiyi, biraz daha aktif enerjilere gelmeyi e, katan biri olduğunuzu düşünüyor. Yani diyor ki ben diyor normalde çok pasif bir insanım. Çok fazla konuşmam, çok fazla atak değilimdir. Bir şeyi yüz kere düşünüp belki harekete geçen biriyimdir. Ama o benim tam tersim, tam da ihtiyacım olan biri. Dolayısıyla burada sizin enerjiniz arkadaşlar, tutkunuz, cesaretiniz ve gerçekten bir şeyi çok isteyip onun peşine düşüyor oluşunuz kişi için e, önemli. Çünkü kendinde olmayan bir şeyi sizde görüyor. Bu da onun kendini tamamlamasına, kendini şanslı görmesine e, sebep oluyor diyebilirim. Dolayısıyla da Bu kişi birbirinize söz verdiğinizi söylüyor ya da bir söz verme aşamasına gelmek istiyorum onunla. Ya da ben kalben zaten ona bir söz verdim. Şu anda belki böyle ellerini tutamıyorum, belki bir arada değilim. Ama niyetlerimde bu da var. Ama kalben bir bağlılık içindeyim zaten. İlla ki fiziksel anlamda yan yana olmam gerekmiyor diyor. Burada böyle bir durum söz konusu ve burada bir haberleşme var arkadaşlar. Bu kişi sizinle haberleşmek istiyor ve burada bir kısım arkadaşımız için de çok ani gelişen bir buluşmada gündeme gelebilir. Bunu da söyleyelim. Ee, ve bu kişi bu ilişkinin biraz sabır gerektirdiğini düşünüyor arkadaşlar. Ee, sabır gerektirdiğini düşünüyor. Çünkü bir takım bekleyişlerinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Neden? Bir takım ayarların tam olarak yerine oturabilmesi için. Bu kişinin kendi güncel ayarları olabilir. E, işiydi, gücüydü, ailesiydi, e, maddiyatıydı, bunlar olabilir. Bunun dışında kendi aranızdaki dinamiklerin yoluna girmesi, bir takım ayarların yerine oturması olabilir. O yüzden de diyor ki bu ilişki biraz sabır gerektiriyor ama beklemeye değer. Beklediğimiz takdirde ya da beklediğin takdirde zaten ben sana güzel bir adımla geleceğim. Çünkü ben senin şövalyenim diyor arkadaşlar. Daha ne desin? Güzel duygularla size gelmek istediğini söylüyor. Fakat dediğim gibi burada taşların yerine oturması gereken durumlar var. Kişinin güncel, güncel hayatıyla ilgili olabilir. E, ya da kendi aranızda sabır gerektiren, e, biraz böyle alttan almak gerektiren e, durumlar e, olabilir arkadaşlar. Çünkü bakın Hesse kartını da verdi. Yani bu kişi şunu söylüyor aslında kendiyle baş başa kaldığında. O bana ne hissediyorsa aslında ben de onun aynısını hissediyorum. Ne eksik ne fazla, aynı duygudayız diyor. Yani burada her iki tarafın da birbirini cidden sevdiği bir durum vardır arkadaşlar ki zaten bakın kupa onlusunu verdi. Bu kişi sizinle her anlamda mutlu olabileceğini düşünüyor. Bana diyor mutluluk katıyor ve beni tamamlıyor. Ben de olmayan şeyleri onda görüyorum. Dolayısıyla bu benim bazı esaretlerimi kırmama da sebep oluyor diyor. Yani aklınızdaki kişi böyle çok özgür hareket eden ya da işte kendi kabuğundan çok rahat çıkan biri olmayabilir arkadaşlar. Siz bu insandaki bu esaretleri, işte kapalı bir mantık, bunu açmak olabilir. Ee, esaret anlamında. Ee, bir takım ön yargılar olabilir esaret anlamında. Ee, ya da hiç düşünmediği farklı fikirler e, olabilir. Bunları ona katmışsınız. Dolayısıyla beni diyor özgürleştiren biri, e, beni özgür bırakan biri ve bu ona olan sevgimi kat be kat arttırıyor ve bu şekilde onunla gerçekten tamamlandığımı hissediyorum. Çünkü benim ihtiyacım olan şeyleri bana veriyor diyor. Bakın burada böyle bir ana fikir çıkıyor. Böyle bir tema çıkıyor arkadaşlar. Siz bu insana Onda olmayan bir şeyleri veriyorsunuz ya da bugüne kadar başka insanların bu kişiye vermediği e, durumları sağlıyorsunuz. Bu anlayış olabilir. Bu gerçekten sevilme duygusu olabilir. Bu tamamlanma olabilir. Bu ondaki bir takım eksiklikleri tamamlamak olabilir ve bu ona özgürlüğünü vermek olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla kişi bu konuda kendiyle düşünüyor diyebilirim. Ve arkadaşlar bu kişinin şeytan kartı ile birlikte size karşı hem yoğun bir kıskançlığı var hem de bir bağımlılığı var diyebilirim. Tabii ki şeytan kartı bize karmik partner durumlarını verebilir. Ee, beni dinleyen arkadaşlarım bir kısmı karmik partner olabilirler. Bir kısmında da zaten ruh eşi bağlantısı açığa çıktı arkadaşlar. Ee, bağımlılıkları olduğunu söylüyor. Bedenen ve ruhen size gerçekten takılı kaldığını ee, ve aslında ilişkinin bu yönünü değil de daha çok size mutluluk veren, birbirinize mutluluk kattığınız ve hayatı olumlu yönde etkilediğiniz, e, hayatlarınızı olumlu yönde etkilediğiniz e, durumları yaşatmak ve yaşamak istediğini söyler. Evet diyor, bağımlılığım var sana karşı ama ben bu ilişkinin güzel yönlerini görmek istiyorum. Dolayısıyla da takıntılardan, kıskançlıklardan uzaklaşmak istiyorum ve aynı şekilde senin de bana bu şekilde gelmeni istiyorum diyor. Yani bu konuda yeni bir kapı açmak istiyor arkadaşlar. Eğer sürekli bu mevzulara takılı kaldıysanız, takıntılı olmak, kıskanmak, kişi bunu yapmış olabilir, siz bunu yapmış olabilirsiniz. Ya da büyük ihtimalle kişi yapıyor gibi gözüküyor ama çünkü burada sizin onu biraz özgür bıraktığınız fikri vardı. Dolayısıyla bu durum kişiden kaynaklanıyor gibi gözüküyor. Bunları diyor bırakabilirsem, e, gereksiz fikirlere, saçma sapan fikirlere takılmayı bırakırsam aslında e, biz seninle çok mutlu olabiliriz ve o mutluluk kapısından girebiliriz diyor arkadaşlar. Ve bir şeylerin keyfine varmaya çalışıyor sizinle. Bir şeyleri kutlamak istiyorum artık. Ee, ve bir arada olma fikri burada çok ön planda arkadaşlar. Yani sizinle değişik deneyimler yaşamak, farklı yerlere gitmek, farklı durumlar içerisinde bulunmak bu kişi için çok önemli. Tabii bir kısım arkadaşımız için şunu da düşünmüş olabilir. Acaba ben ondan uzaktayken bu kişi başkalarıyla görüşüyor mudur? E, şeklinde de bir takıntı ve kıskançlık kendi içinde geliştirmiş olabilir. Acaba başka seçenekleri var mı? Ya da işte e, onunla ilgilenen başka birileri var mı? Ona güzel bir hayat sunan, e, işte benim yokluğumda onun yanında olan, onun aklını çelmeye çalışan. Yani bu da onda gerçekten büyük bir kalp kırıklığına yol açıyor. Bir şeyleri böyle takıntıya bağlıyor olabilir, kıskançlığa bağlıyor olabilir. Dolayısıyla çok daha fazla sizi düşünüp takıntılı bir hale getirmesine de sebep oluyor olabilir. Bir kısım için, hepiniz için geçerli değil.
Ee, ama ne olursa olsun başta da dediğim gibi kişi kendi içindeki çatışmalarını ve varsa sizinle olan çatışmalarını da kesinlikle bitirmek istiyor arkadaşlar. Ben diyor çatışmanın olduğu yerde yokum. Huzur istiyorum, sükunet istiyorum ve en önemlisi de aramızda e, soruna yol açan e, duygusallıklar, yani uçlarda yaşanan duygular, bunları dengelemek istiyorum diyor. Çünkü bu kişi için aşırılıklar kötü arkadaşlar. Bu insan denge insanı ve o yüzden de aşırı olan hiçbir duygunun yanında olmadığını söylüyor. Ee, ve e, bir şeyleri yoluna sokacağız. Ee, artık çatışma içinde olmayacağım. Kendim de sana huzur vereceğim. Ee, ve senin de bana bunu vermeni istiyorum diyor. Ki zaten ruh eşi olduğunuzu düşündüğünü söylemiştik arkadaşlar. Ee, çiçekler kartı ile birlikte de zaten bu kişi güzel günleri sizinle yaşamak istiyor. Tabii burada şöyle bir ayrıntı da var. Bir takım arkadaşlarımız e, işbirliği yapabilirler bu kişiyle. Yeni bir işe adım atmak gibi. Herhangi bir konuda işte birbirine akıl vermek gibi. Yani kişi bir konuda size danışabilir mesela. Bir konuda küçük bir yardımınızı isteyebilir. Ya da bu konuda ne düşünüyorsun şeklinde bir adım atabilir. Ee, bu dediğim gibi iş ve meslek konularıyla alakalı, iş ve meslek konularıyla alakalı olabileceği gibi e, güncel konuyla alakalı bir derdini, bir sıkıntısını sizinle paylaşıp akıl almak babında da olabilir. E, çünkü diyor ki o beni çok iyi tanıyor, o benim ruh eşim, e, diğer yarım. E, bana en iyi aklı, en iyi fikri o verebilir. E, ben diyor onun fikirlerine güveniyorum. E, dolayısıyla burada sizin rehberliğinize, fikirlerinize güvenen, saygı duyan ve bu konuda da sizden yardım alma niyeti içinde olan bir kişi de söz konusu diyebilirim arkadaşlar. Evet, bu şekilde çıktı. Umarım tüm arkadaşlarım için burada çıkan tüm güzel durumlar en kısa sürede gerçeğe dönüşsün. Işık hızıyla hem de dönüşsün. Peki Rumi bakalım bize ne söyleyecek? Değneklerin iç oğlanı kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir dedi. Ve kadehlerin ası aşk şarabıyla sarhoş oldum dedi arkadaşlar. Bunlar da Rumi'nin bugün size mesajlarıydı. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.